Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün küçüklük arkadaşım Lara ile piknik yapacağız.
Evet, açıkçası ben heyecanlıyım ve merhaba, ben kendimi tanıtayım. Ben Lara, 23 yaşındayım. Neyse bunlara geçelim. Bayağı küçüklükten beri arkadaşız ve biz taşındığımız için bayağı da görüşemiyoruz. O yüzden açıkçası çok heyecanlıyım ve çok sevinçliyim.
Evet ya, seni çok özledim ben kanka.
Ben de.
Evet, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu arada benim kanalım var, Share Vlogs. Abone olmanızı ve like atmanızı isterim ve kankam yani Daisy'nin kanalını da abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, Lara'nın da çok güzel videoları var. Vlog videoları çekiyor. Ve çok güzel. Değil mi?
Gerçekten çok güzel.
Evet, biz şimdi Katya'da yiyeceklerimiz var.
Evet.
Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. O zaman gidelim mi kanka?
Gidelim gidelim kanka.
Hadi gel. Bu arada aynı üstleri giyindik kombin olsun diye.
<laughs> Hoş geldiniz. Ben size isterseniz fiyat listesini açıklayayım. Bu arada kolonya ister misiniz?
Tamam. Yok teşekkürler, bizim ellerimiz dolu.
Siz kayıt yaptırmış mıydınız?
Biz kayıt evet yaptırdık ya, ben dün yaptırmıştım.
Daisy sen yaptırdın.
Hayır, sen yaptırdın ya, ben seni aradım kanka.
Ha doğru. Neyse ben fiyat listesini almamıştık ama fiyat listesini tamam 1 saat 50 saat 50
Hanımefendi.
50 1 saat 50 saat 1 saat 50 TL
Hanımefendi.
1 saat 50 TL
Hanımefendi kaç yani <laughs>
1 saat 50 saat ay ben durun ise 1 saat 50 para 50 papar ay 50 TL
ya hanımefendi. <laughs> Hanımefendi.
1 saat 50 TL 2 saat 100 TL
Tamam, biz 2 TL, ay 2 TL diyoruz. 2 saatliğine kalacağız burada.
tamam 150 TL 100 TL pardon.
Tamam o zaman Lara hadi öde.
Yok 150 TL.
Tamam Lara hadi öde. Neyse ne artık. Kanka.
Ay iki kere geçtiniz ama ya boş ver boş ver, kalsın kalsın.
Ya boş ver, boş ver kalsın. Kanka ya kadın kaç yaşında, konuşamadı ya.
Bereket versin Allah. Kanka.
<laughs> Çok komik. Ay kanka baksana, burada bu parkın kurucuları yazıyor.
Ay yap. Ay. Dokunayım. Dokunduğumda ne çıktı kanka?
Ne oldu kanka?
Bismillahirrahmanirrahim. 20 3 harfleri var.
Şu hanımefendiye söyle.
Hanımefendi. Efendim. Dilim sürçtü.
Bir şey diyeceğim hanımefendi, kaç yaşındasınız?
<laughs> 48.
Yani hala da konuşmayı bilmiyorsunuz. Hanımefendi yani. Affedersiniz ama. <laughs> Ama neyse baksanıza şuraya bir şey çıktı.
Ay ay çocuklar koymuş.
Ay bu yaramaz çocuklar ya.
Özür dileriz. Ay pardon ya.
Tamam hanımefendi, sıkıntı yok.
Özür dilerim.
Yok yok, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Ay, ama güzel yapmışlar ha, değil mi?
Evet ya, ne kadar akıllılar bu çocuklar.
Ay gerçekten akıllılar. Burada sanki tarihi esermiş gibi. Ay neyse bay bay.
Ay bu kadın da değişik.
Abi bu kadın çok değişik. Bu ne biçim kadın, dili sürtüşüyor sürekli ya. Sanki keke. Me.
Ya boş verin ya, boş ver ya. Dalga geçmeyelim kadınla, kötü bir şey. Hadi gel. Ay bak burası bizim yerimiz değil mi?
Ha burası bizim olsun. Zaten ben buraya rezervasyon yaptırmıştım böyle.
Evet bak burada çantamız da var.
Ay şu koyalım.
Ay ne güzel bir şeyler yeriz. Dur bir dakika. Dur benimkini de koy.
Heh.
Hanımefendi biz getirdim ben.
Şunu da kapatalım.
Buyurun şöyle koyayım size.
Hanımefendi derken yani bana Lara Hanım diyebilirsin. Lara diye.
Hanımefendi özür dilerim yani. Buna takacağınızı düşünmemiştim.
Lara Hanım diyebilirsin yalnız. Ben ismimle hitap edeyim ve dur sen bir çekil.
Ay boş ver, boş ver.
Lara yani ismimle ismim o kadar güzel bir anlamı var ki o yüzden istiyorum. Bana Lara Hanım de. Ona göre.
Ya <laughs> abartmadın mı biraz Lara?
Yok canım.
Yani
Sinirden görüyorum şu an.
ya canım abartma yani bu kadar. Evet hanımefendi özür dilerim yani bu yanlış. Ay, ay dur hanımefendi.
Bak hala.
Tamam hanımefendi ya, özür dilerim.
Bak hala hanımefendi diyor bak. Hanımefendi yedirtirim sana Lara Hanım.
Tamam Lara Hanım yani hanımefendi demek güzel bir şey. Neden böyle alındınız?
Bak hala lan.
Allah. Ya hanımefendi içinizden bir şey çıktı ya, tamam.
Şuna bir şey de Daisy.
Ya ne olmuş hanımefendi diyor işte, daha güzel.
Bu.
Ay hadi yiyelim kanka ya dondurmamızı. Ay benim en sevdiğim dondurma bu.
Ay ben. Sonra pofiyim ben.
Direkt ağzına hop diye atıyorsun yani maşallah.
Bakın.
Ya bana... Tövbe bismillah bir dur abla. Ya boğazıma kaldı ya. Hayır yedirme bana.
Kanka ye kabuğuyla birlikte ye vallahi ye.
Ya arkaya atıyorsun, karıncalar yiyecek.
Oo.
Kanka top oynayalım.
Bing. Ay arkaya gitti kanka neyse.
Ay. Hadi at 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 at. Ay kanka ya böyle oyun mu oynanır? Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ben 150 yıllık voleybolcuyum. Kıskanacağım bir.
<laughs> Ay çok komik gerçekten ya. Hadi arkadaşlar bay bay.
Zor. Çok gibi video.